Meram Belediyesi tarafından Türk Kızılayı Meram Şubesi'ne tahsis edilen hizmet binasının açılış günüydü.
Türk Kızılay Meram Şubesi'nin kurulmasında çok önemli bir adım olarak gördüğümüz ve kurumsallaşmamıza çok büyük katkı sağlayacağımızı düşündüğümüz bu ofislerin açılışında ve tahsisinde bize yardım eden Sayın Meram Belediye Başkanımız Mustafa Kavuş Bey'e ve onun şahsında tefrişatında büyük katkı sağlayan yardımseverlere teşekkür etmek istiyorum.
Teşkilatlanma çalışmalarına ağırlık verdiklerini kaydeden Kızılay Konya Şube Başkanı Hüseyin Üzülmez, şehrin her noktasına ulaşmayı amaçladıklarını kaydetti.
Köy ve mahallelerimizde mutlaka en az birer kişi, ikişer, üçer kişiden oluşacak mahalle gönüllülerini oluşturacağız. Böylelikle Konya'mızın her ücra köşesinde merhamete ihtiyacı olan insanlara ulaşma gayreti içerisinde olacağız.
Türk Kızılayı Genel Sekreteri Hüseyin Can da Konya'nın insani yardım noktasındaki hassasiyetine değindi.
İnsanların en hayırlısı, insanlara en yararlı olandır. Konyalı'ya bunları anlatmak benim için beyhude bir şey. Çünkü Konya İyilik Hareketi'nin Türkiye'deki menbaını teşkil eden ana noktalardan bir tanesidir.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da Kızılay'ın çalışmalarından övgüyle bahsetti.
Kızılay o en karanlık günde, afet gününde doğan hilaldir. Sadece Türkiye'de değil, dünyada nerede mazlum var, nerede yardıma muhtaç olan var, e, Türkiye adına, bizler adına oraya koşandır. Afet de enkazın altına uzanan eldir ve sahada kurulan çadırdır Kızılay. Aynı zamanda o yine o sahada kaynayan çorbadır. Yani Kızılay candır. Hakikaten ülkemizin gururudur, hepimizin gururudur.
Kızılay'ın Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olduğunun altını çizen ilçe kaymakamı Resul Çelik, Kızılay'ın Türkiye'nin şefkat ve merhamet yüzü olduğunu belirtti.
Kızılay Meram Şubesi'ni kurduk. Çok şükür. Ama bundan sonra da desteklerimizin devam edeceğinden, her türlü faaliyetlerine katkılarımızın devam edeceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Konuşmaların ardından açılışı yapılan Türk Kızılayı Meram Şubesi gezildi.